Namazı olmayanın dini yoktur. Namazı olmayanın dini yoktur. Müslümanlar, bunu ben söylemiyorum. Bunu Peygamber Efendimiz söylüyor. Namazsız bir din olmaz. Namaz müminin kimliğidir. Namaz müminin imanının dışa sızan bölümüdür. Namaz bir müminin imanının kopyasıdır. Mekke müşrikleri Müslümanların imanlarını namazla tespit ediyorlardı. Bir vakit peşlerine düşüyorlardı. Bir vakit içinde mecbur imanını dışa vuracaktı. O Müslüman namaz kılacaktı. Yakalayın, bir Müslüman da orada var diye Mekke müşrikleri Müslümanları namazıyla yakalıyor, namazıyla tespit ediyorlardı. Çünkü namaz müminin imanının dışa yansıyan bölümüdür. Namaz bir müminin imanının ipucudur. Namaz bir müminin kimliğidir. Namazsız mümin olmaz ki. Bakın Peygamber Efendimiz diyor ki, namazı olmayanın dini yoktur. Dinde namazın yeri bedende başın yeri gibidir. Dinde namazın yeri bedende başın yeri gibidir. Bir beden için baş ne anlam ifade ederse bir din için namaz da onu ifade eder. Bakın, bir insanın başını kesseniz bedeni yaşayabilir mi? Patır patır bütün azalar dökülür değil mi? Bir insanın namazını alıverin, onun ne dini ayakta kalır ne de imanı.